Merhaba, ben uzman klinik psikolog Yasemin Kulaç. Bugün ilişkiler hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. İlişkilerden başlıcası özellikle de karşı cinsle ilişkimiz, hele ki evlilik kurumu içindeysek eşimizle olan ilişkimiz. Klinik başvurular arasında yine başlıca başvuru sebebi çiftler arası çatışma ve bununla ilgili meseleler. Bunlar hakkında pek çok sorundan bahsetmek, nedenden bahsetmek ve çözüm önermek mümkün. Bence işin en temel sırrı biz olabilmekte yatıyor. Rakip değil, ekip gibi. Sen, ben kavgasını ve karşı tarafı değiştirme çabasını bir kenara bırakarak soruna odaklanmaktansa çözüm yolunda ilerlerken haklılık değil mutluluk peşinde durmaya çalışarak o sorunu birlikte çözebiliyorsak, birlikte üretim yapabiliyorsak ve birlikte en güzeli haz edebiliyorsak bu iş yolunda gidiyor demektir. Umuyorum sizin ilişkiniz de böyledir. Eğer değilse bu dediklerimi gözden geçirin. Daha da olmadı tıpkı pek çok kişinin yaptığı gibi siz de destek alın. Hoşça kalın.